Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda görmüş olduğunuz gibi Kingdoms oynayacağız. Son durumu paylaşacağım diyelim. Diğer videodan bayağı bir geliştim ben. 170k falan olmuş. En son pazarı açık bırakmıştım. Ondan sonra bir beylik inşa etmeye başladım. Onu da şöyle göstereceğim ben size. Şöyle tekrardan şu pazarı bir kuralım. Tamam, şöyle beylik almak için yazsak olur herhalde, tamam. Oyunun sesi inşallah çok gelmiyordur. Şuradan bir şu ben %1'i alayım. Tamam, şu an bunlar kalmış, iyi. Bayağı bir satılmış aslında. Şöyle işte envanterimde de böyle bir madenler var. Şimdilik demirleri falan artık satmayacağım. Çünkü hani 170k falan oldu zaten. Şu anda işte beylik alacak bir parayı çıkardım. Bir saniye, ben şuradan şunu açayım. Oyuncular kapalı bu arada. Şunu açalım. Açalım. Şunu kapalı. Oyuna demin bir kasma girdi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda dünyamıza geldik. Şimdilik bir burayı bir kazdım. Ve her kazışımda şu şekilde droplar geliyor. Nedenini bilmiyorum. Yani şu anda burayı yapıyorum. İhaleye bir bakayım. İhalede fener yok. Aslında da 100, 150, 200 falan hep gördüm ben ama tam hani bilmiyorum piyasasını. Ona da bakarız, alırız. Öncelikle şuraya bir beyliği yapayım da. Ne yapabiliriz? Yani şu anda mı alsam beyliği diyor, onu düşünüyorum ama bilemedim. Böyle bir video çekeyim dedim. Birazcık boş video. Hani herhangi bir konu yok. 34 levelimiz var. Bir tane bir şey basabiliriz aslında. Bir şurayı bir bitireyim. Şurada da falan bunları bir pişsin bunlar. İşte dediğimiz gibi 30 kaç 170 bin dinarımız var. Şöyle bakalım paraya tekrar, aynen 170 bin. Hani chest'imde de bunlar var. Çok fazla bir şey yok yani. Bir 21 tane Tesla stoklamışım buraya. İşte bunlar falan. Neydi bunlar? Madenlerimiz var. Bir ipeksi kazmam var. Bu kadar, bir de şu servet 2 balta var. Aynen bu kadarmış. Aslında bir tane kürek bassak güzel olur ya, değil mi? Aynen, bir tane kürek basalım abi. Gel şöyle, şimdi nasıl oluyordu? Şurayı bir yapalım. 3 şöyle bir yapalım, aynen. Değil mi? Ortasına da şunu koyalım.
Verimlilik 4 geldi. Şu kazmayı şey deneyeyim. Ametist kılıcı. Buna da keskinlik 3 geldi abi. Kötü bence. Başka ne basabiliriz onu düşünüyorum buradan. Çapaya gerek yok. Verimlilik 4 zaten var. Şunu şöyle bir servetle kırsak acaba ne olur? Yine 3 tane mi gelecek? Aynen, yine 3 tane geliyor. Sanırım bir tane daha. Yok lan, bir tane büyü seviyesi lazımmış, tamam. Kırılmazlık 3. Bassak mı ya? Yoksa servet gelince mi basalım? Çok kararsızım. Dur, örse basmayacağım lan. Bas ya bas. V4K aynen. Kırılmazlık bassaydık sadece kırılmazlık gelirdi. Tamam, bu da burada dursun. Kum falan kasmak için kullanırım artık. Kum, toprak falan. Şunları da şuraya koyarsam tabii ki de ipeksi ile kıracağız.
Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go.
Evet, şu anda kırdım gördüğünüz gibi. Şunu şuraya koyayım. Şöyle aynen ya. Tabi bakın bunlar var zaten. Bunlar. Neyse şimdi şunu da ver. Şöyle bunları chest'imize atalım. Bu da böyle dursun burada. Şimdi spawn'a gidip başka bir dünyaya geçip birazcık toprak kıracağım. Pazara da birkaç bir şey koymam lazım. Yine de satılsın yani. Aynı zamanda da para gelsin. Nereye gidelim? İrene'ye gidelim. Evet.
No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on.